Merhabalar sevgili izleyiciler. İzmir Ekonomi Üniversitesi Medikal Park Hastanelerinden sizlere sağlıklı günler diliyoruz. Bugün yanımızda çok değerli bir dostumuz var. Doktor Kerem Korkut. Kendisi fonksiyonel tıp kliniği uzmanlarından. Hoş geldin Kerem. İyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun siz.
Nasıl bir yıl geçirdik? Bu sene yoğun bir yıldı. Hem sosyal açıdan hem ekonomik <laughs> dalgalanmalar açısından. Ama nihayetinde geride kalacak ve önümüzdeki haftalarda yeni bir yıla gireceğiz.
Kesinlikle.
Tabii bireysel anlamda yediklerimiz, içtiklerimiz kadar kişinin sosyal çevresi, psikolojik atmosferi, genel olarak ekosistem çok önemli. Ama bunların en önemlilerinden bir tanesi de herhalde yeme alışkanlıklarımız. Yeme alışkanlıklarımızı değiştirerek yepyeni bir formasyon elde edebilir miyiz? Ne dersin?
Kesinlikle, yani bu dalgalanmalar hep olacak. Peki biz buna nasıl adapte olabiliriz? Stres iyi bir şey diyoruz. Herkes stresten kaçmaya çalışıyor. Aslında stres de iyi bir şey. Fakat bunları besleyen iyi bir beslenmeye ihtiyaç var her aşamada. Diğer yandan da tabii uyku, hareket etmek ve içinde bulunduğumuz ortamın sosyal bir ortam olduğunun farkına varmak, çevremizde sevdiğimiz insanlardan, kendimizi iyi hissettiren insanlardan bir ekip oluşturmak, bir ortam oluşturmak. Bu ağların çok önemi var. Diğer yandan zihinsel bir öğrenme sürecindeyiz. Burada doğru bilgiye ulaşmak adına biz de fonksiyonel tıpta hep zaten bilimsel sürece bağlı kalarak kişinin metabolizmasına bir ışık tutarak onun kendisiyle ilgili hangi yönde kulaç atması gerektiğini, hangi yöne yatırım yapması gerektiğini nokta atışı söylemekteyiz.
Hı.
Bu konuda yapacak çok şey var.
Esasında bir anlamda kişisel farkındalığı arttırıyor değil mi fonksiyonel tıp?
Öz farkındalık, kendisiyle ilgili aydınlanması çok önemli. Bu kalıcı olmasını sağlıyor. Kişi örneğin biz 10 sene olmuş hala iletişim kurduğumuz hastalarımız var. Çoğu hastamız, yani büyük çoğunluğu burada öğrendiklerini hiçbir zaman unutmuyor ve azami ölçüde de olsa uygulamaya başlıyor. Yarın 3 gün sonra hasta olduğunda da elimizdeki bilimsel veriler, onu tanımlayan veriler, ihtiyaç duyduğunda hangi yönde beslenme mi, uykusu mu, hangi yaşamsal aktivitesinin aslında onu hasta ettiğini öğrenmesini sağlıyor. Bu aydınlanma çok önemli kişiler için.
Evet. Bu bağlamda tabii özellikle yılbaşı etkinlikleri, yeni bir yıla girme ruhsal durumu ve bu arada da tabii ki yılbaşı yemekleri. Herhalde yılbaşı yemeklerini görünce Biraz abartılı mı buluyorsun? Ne düşünüyorsun?
Şöyle aslında yılbaşı yemeği en doğal ihtiyaç. Orada kendimizi şımartmalıyız. Rengarenk bir sofra, tatlısından tuzlusuna, yağlısına hepsini istiyoruz ve bunda haklıyız. Yeni bir yıla giriyoruz. Nasıl girersek öyle gider. Ama nasıl girersekten kastımız eğer yemeğin yorgunluğu, halsizliği, ertesi gün o sindirim problemleri ise tabii böyle girmek de istemeyiz. O yüzden aslında bizim söylemeye çalıştığımız hem sağlıklı, rahat hazmedilebilir, hem sonraki gün zinde başlayabileceğimiz bir formata dönüştürmeye çalışmak çok akıllı bir yatırım.
Bunun tam bir formülü var mı?
Tabii formülleri var. Bu formülleri de kişi tercihleri doğrultusunda bir kesişim kümesi oluşturması lazım.
Benim üzerinde durmak istediğim, bir kişi 1 Ocak'ta uyandığı zaman öndeki yılı düşünerek yemek rejiminde ne tür değişiklikleri hafiften başlayarak yapar ise kendisinin daha sağlıklı ve iyilik haline ulaşması için işte fonksiyonel tıbbın katkısı ne olabilir? Tabii ki fonksiyonel tıptan işte bir randevu alıp sizin tarafınızdan analiz edildikten sonra bir mutlaka metodoloji uygulanması en ideali. Ama biz genel olarak bir takım şeyler işte öneriler sunuyoruz. Bu öneriler kapsamında sunuyorum.
Tabii gıda seçimlerinde en önemli şeylerin ön plana çıkanlarında şeker tüketimimiz geliyor. Çok fazla şeker yiyoruz. Tatlı, şekerlendirilmiş içecekler, soslarımızdan tutun yediğimiz kuru meyvelere kadar şeker içeren gıdalar epey arttı ve bu konsantrasyonumuzu da düşürüyor, enerjimizi de düşürüyor.
Hı.
Bu şekeri artık açken yemeyi bırakmalıyız. Yemeğin üstüne de hemen koymamalıyız. Birkaç saat beklemeliyiz açıkçası. Tatlı tercihimiz mesela yılbaşında da meyve olabilir.
Hı.
Meyve içerdiği lif sayesinde ne kadar çok şeker içerse de daha yavaş salınım bir mekanizmadır ve renklidir. Aslında istediğimiz o meyvelerin asitleriyle kamaşan, böyle göz kamaştıran canlı renklerden oluşan bir meyve salatası tabağıdır.
Hı.
Ama biz o şekeri yakarız, şerbet haline dönüştürürüz, unla karıştırırız. Nişasta ve şekerin şöleni haline gelir. Ama yediğimizde bize fazla gelir, taşma yapar. Bundan yani meyve tatlısı güzel bir çözüm gibi duruyor.
Ana motto gibi esasında çok güzel bir cümle söyledin. Diyorsun ki aç karnına kesinlikle tatlı tüketilmemeli.
Kesinlikle katılıyorum buna. Tatlı şekeri çok hızlı yükseltiyor, en düşük seviye.
Ve yani bu çok önemli. Ve yemekten hemen sonra da almayın dedi.
Ve yemekten hemen üstüne yersek yemeğin zaten bir kalori yükü var. Yemeğin içinde muhakkak ki karbonhidratlar, yani şekersiz tatlılar var. O şeker miktarını bir anda yükseltmek çok doğru bir şey değil. Çünkü artan kısım vücudumuza atılan, atıl kalan, zarar veren, bizi yaşlandıran kısım haline geliyor.
Hı hı.
O yüzden tatlıları böyle 2 saat aralarla yemekten ayrı ve kendi tatlıların da üst üste birbiriyle yan yana gelmemesine dikkat ederek dahil etmekte fayda var.
Hı hı.
Ana yemekler olarak ya da ara yemekler olarak.
Ara yemekler, ana yemekler her zaman zaten çok renk çeşitliliği sağlayan sebzeler. Sindirim enzimleri içeriyor bazıları, özellikle mor pancar gibi sebzeleri. Her yemeğin ara öğünün yanına atıştırabiliriz. Mesela sebze ve eti iyi kombine edersek çok doyurucu bir yemek ortaya çıkıyor.
Mesela oradan küçük bir örnekler verebilir miyiz?
Bir biftek yerine şeyi koyuyoruz biz. Saç kavurma gibi sebzeyle pişirilmiş. Yanına bir miktar da bir iki yaprak en azından taze yıkanmış böyle çıtır çıtır bu sebzelerden konması.
Hı hı.
Böyle bir kombinasyon çok daha kişiyi zinde tutar. Yılbaşında hepimiz baş ağrısından çekiniriz. Ertesi gün sabah kalktığımızda günümüzü kaosa çevirebilir.
Hı.
Sebzelerin içinde A ve C vitamini ve magnezyum gibi baş ağrısının aslında hızlıca düzelmesini sağlayabilecek maddelerin olduğunu vurgulamak lazım.
Hı. Elektrolitler var. Hı.
Kesinlikle bu maddeler, bu mikro besinler bizim vücudumuzda damar elastikiyetini, damarların çatlaklarının tamir olmasını, kolajenizasyonunu sağladığı için hemen böyle baş ağrımızın rahatlamasını da sağlayabilir. Tabii bunu zamanında ilk baştan tüketirsek, akşamına entegre ederek çok daha olumlu sonuç alırız.
Hı. Evet. Bu yemek alışkanlıklarında sizin özellikle üzerinde durmak istediğiniz en kötü davranış şekilleri neler? Mesela işte bizi izleyenler geçen sene boyunca hangi kötü davranışları yaptı besin zinciri ya da tüketirken en çok?
Herhalde yani alkol önemli bir problem.
Evet.
Alkol tüketimi sindirimi tamamen sabote eden bir şey. Sindirim enzimlerini düşürüyor. O yüzden tüketenlerin bunu azaltmaya çalışması çok akıllıca olur. Bunun yanında tatlandırılmış içecekler. Günümüzde kahvelerimiz de böyle iyice endüstriyel hale geldikçe şekerlendirilmiş, böyle kremalandırılmış türevler, tatlandırılmış içecekler büyük bir problem.
Hmm.
Yani içeceğimizi tatsız içmemiz, şekersiz içmemiz çok büyük bir atılım olur. Yine soslara giren şekerler, bu mısır fruktozu dediğimiz mısırdan zenginleştirilerek üretilmiş şekerler de içeriyor. Bu şekerlerin yağ dokumuz üzerine özellikle yapısını bej renge çevirici, yani bizim esmer yağ dokumuzu enerji veren, ısıtan bej renge çevirici, onun fonksiyonunu kaybettiren etkiler barındırıyorlar.
Hmm.
O yüzden şeker seçiminde doğalı benimsemek en büyük ve bunları detaylandırmış oldum burada, en büyük yararı sağlar. Bunun yanında da nişasta deposu olan gıdalar. İşte hayvanlarımızı yemle besledikçe karaciğerleri yağlanıp biraz şişmeye başlıyor.
Hmm.
Burada karaciğer yağlanmasının önüne geçmek adına nişasta miktarını düşüren bir beslenme nasıl olur? Ekmeği, işte buğdayı, pirinci, mısırı ve patatesi de birlikte düşünüp bunları birazcık porsiyonlarını çok abartmamaya çalışmak akıllıca olur.
Evet.
Şeker krizinden sonra da herhalde et krizi geliyor. Doymuş yağlar.
Hmm.
Bol miktarda süt ürününden aldığımız yağ, hayvansal gıdalarla aldığımız yağ, doymuş yağlar dediğimiz Hindistan cevizi yağından tutun kakao yağına, tahinde bulunan yağlara, bu doymuş yağlar miktar olarak çok ön plana çıktığı zaman kişilerin mikrobiyotası dediğimiz bağırsak ekosisteminde bakteri ailelerinde bozulmalarla karşılaşıyoruz ki bu depresyondan hormon dengesizliklerine epey hastalıkta sürücü bir rol oynuyor.
Evet.
En güzel önlemlerden biri de yağların bu doymuş hayvansal yağlarla doymuş yağ sınıfına aldığımız yağların da azaltılması için daha yine balık tüketimi, işte zeytinyağı ve sebzelerin içerdiği yağlarda omega yağları, omega 3 zenginidir. O yağların daha ön plana çıkarılması.
Evet. Ben programımızın son bölümünde her ne alışkanlıkları varsa izleyicilerimizin ona devam ettikten sonra yeni bir yılla birlikte yılın ilk günlerinde kendilerini ödüllendirmelerini ve fonksiyonel tıpa gitmelerini öneriyorum. Siz herhangi bir şikayeti olsun olmasın bir vakayı fonksiyonel tıp olarak ele aldığınızda neler yapıyorsunuz? Şöyle genel olarak anlatıp programımıza son verelim.
Evet. Tabii hemen derhal güzel bir tetkik beslemesi ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü hormonları, metabolizması, organ fonksiyonları, kandaki iltihap seviyeleri, DNA tamiri, onarımı nasıl, hastamızın gıda hassasiyetleri neler? Bir de çok hassas doku ölçümlerimiz var. Hücre içine bakıyoruz. Orada ağır metaller, vitamin, mineraller. Artık bu testler günümüz bilimsel yöntemleriyle de yapılabiliyor ve hastamızı bir şöyle hikayesini öğrendikten, kavradıktan sonra hani eşinin kardeşinden daha ziyade böyle hayatına karışmaya başlayacak söz hakkımız olmaya başlıyor.
Bu bir anlamda durum tespiti. Evet.
Bu süreçte de aynen epey öneriler yapıyoruz. Beslenmesi, uykusu, hareketi ama onun yaşam şekline uygun. Makul ölçüde uyum beklediğimiz zaten uyum sağlayabileceği önerilerle onu kavuşturuyoruz. O zaman bazen parmağının ucuyla yaptığı değişikliklerle, bazen de biraz aktif rol alarak yaşam şeklini değiştiriyor. Bu çok olumlu yansımalar sağlıyor zaten.
Evet. Yapısal yeniden yapılanma.
Evet.
Minimum ne kadar süre alıyor bu?
Yani en azından bir 3 ayda etkileri izliyoruz.
3 ay.
6 ay, 9 ayda çarpıcı sonuçlar. Hastanın hani kronik hastalığı olduğu durumlarda bile ilacını bırakabildiğini, geçmeyen hastalık denen bazı tanılarının bile şekil değiştirdiğini, isim değiştirdiğini gözlemliyoruz. Ki sağlıklı bir insanda bunun anlamı çok daha büyük. Bunu da vurguluyorum her zaman.
Evet. Kuşkusuz yaşam kalitesi artıyor sonuçta da.
Mutlaka.
Evet. Sevgili izleyiciler, bugün Fonksiyonel Tıp Kliniğimizden Doktor Kerem Korkut ile beraberdik. Sizlere iyi ama sağlıklı bir yıl diliyoruz. Hoşça kalın diyoruz.